Evet arkadaşlar, bugünkü Roblox oyunumuzda bu küpleri birleştirip güzel şeyler yapmaya çalışacağız. Şimdi şunu alalım, bunun üstüne koyalım. Gördüğünüz gibi iki oldu. Şunu al, şunun üstüne koy. Şimdi ikiyi iki yap, dört olsun. Onu matematik kuralları mı değişti ya? iki kere iki dört değil mi arkadaşlar? beş yaptı. Demek ki bir tane de bonus verdi. Şimdi bunu buradan alalım. Sen burada köşede dur. Bunu birleştir. dört oldu. Yine dört olacak. Yine beş oldu. beş ile beşi birleştirince on olacak. Bu sefer de dokuz oldu.
Ne oluyor lan? He?
Arkadaşlar bu oyunu yapan matematiği zayıf mıydı? Nasıl şeyler bunlar? iki ile ikiyi yap, dört olsun, beş oldu. Arkadaşlar aklım karıştı. Şimdi bu blokların üstüne basınca da gördüğünüz gibi para kazanıyoruz. Bir şey alabiliyoruz. Maksimum bloklar. Bunu aldım. yüz yetmiş beş de onu istiyor. Şimdi yapacağım işlem bunu aldım. Buna koydum.
Terbiyesiz adam.
Şunu alıp bunu bırakacağım. Buradan da dokuz. dokuz ile dokuzu birleştirdiğimi kırk yapar.
kırk yapar.
on beş yaptı. Şimdi bu blokları birleştirelim. dört olsun. Şunu şöyle bırak. beş ile beşi birleştir. dokuz. Bloklar iki iki çıkmaya başladı gördüğünüz gibi. Bir tane daha çıksın. Şimdi bunu birleştir. Şununla da şunu birleştirdiğin zaman aslında şunu yapalım. Blokları bir kademe yükseltiyor ya, daha mantıklı. on beş oldu. on beş ile on beşi birleştirince yirmi altı oldu. <laughs> Gerçekten matematiği zayıf bir arkadaşımızmış bu oyunu yapan arkadaşımız. Ya da komiklik olsun diye yapmış olabilir. dokuz. Aha, kaldırıp attım he. Şimdi bunu da şununla birleştirdim. on beş. Gel böyle. Şunu şununla birleştir. dokuz yaptı yine. Diyorum ki şu yetmiş beş olunca bunu alalım. Şuna biraz basalım.
Chat ne diyor ya?
Hop.
Oo.
Bas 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 bas. beş yüz oldu. bir K istiyormuş. bir K istiyorsa o zaman bir K verelim. Hızlı ol, hızlı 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 hızlı. bir K oldu. Hemen buradan yükselttim. yirmi altı yirmi altı diyor. Şimdi bunu bunun üstüne verdim mi kırk üç yapıyor. Boyutu küçüldü. <laughs> Şunu da şuna ver, yirmi altı. yirmi altı ile yirmi altıyı birleştir. kırk üç. kırk üç ile kırk üçü birleştir. altmış dokuz. Şu anda matematik kurallarını ihlal ediyoruz ama olsun. Şimdi yirmi altı. Şimdi şu on beş ile on beşi birleştirelim. Tamam mı? Oyun zevkli ha. <laughs> Şimdi altmış dokuz diyor. Şu on beş ile on beşi birleştirdiğimiz zaman yirmi altı yapar. bir nokta sekiz K'dan şunu aldık. dokuz yüz paraya ne diyor? Aslında onu almak istiyorum. Bir dakika. altmış dokuza biraz tıklayayım. Şu yirmi altı ile yirmi altıyı birleştirelim. kırk üç. kırk üç ile kırk üçü birleştirip altmış dokuzda da altmış dokuzu birleştirip yüz on iki yapar. Bunu böyle yap. kırk üç. Şöyle kırk üçte kırk üç. Lan dur, olmadı. Yapma. altmış dokuz yaptı. Şu yirmi altı ile yirmi altıyı. Şimdi şunu alacağım. Ne olacağını bilmiyorum ama aldım. kırk üçü alacağım. Neredesin? Gel elini al. Alsana eline. Heh. Şunu bununla birleştirdiğimiz zaman hop yüz on iki ile yüz on ikiyi birleştireyim bir de. yüz seksen bir yaptı. Şunları biraz yükseltmem lazım. üç nokta altı K'yı şunu bunları birleştirelim.
Aha, karşıda bir obi mi var? Obi varsa tabii ki en iyisi ben olacağım. kırk üç, kırk üç, tamam mı? Şununla da şunu birleştirelim. Bununla da bunu birleştirdiğimiz zaman yüz on iki yapıyor. Şu kırk üçte şu kırk üçü birleştirelim. altmış dokuzda altmış dokuzu birleştirelim. yüz on iki ile yüz on iki ile birleştirelim. Şunu da şunu da birleştirelim. iki yüz doksan bir yapsın. <laughs> Şunu yükselt yine. Hop. yüz on iki, yüz seksen bir. Şuna biraz tıklayalım. Para gelsin ya. on beş K istiyormuş. Aa, düşme süresi budur. Bunu yükseltelim. Önemli bu. Bunu buna. Şunu da şöyle koyalım. Şimdi yüz seksen biri yüz seksen bir ile birleştirelim. Şunu da şuna birleştirelim. Yeni blok yaptık. Çok güzel oldu. Sen de böyle gel. Şöyle biraz para biriktirdim. Tabii ki şunları birbirine koyalım. Şunu bir yükseltelim. Bunu da, bunu da. Ama bir şey almayacağım. Param yok ki almaya. yüz seksen bir ile yüz seksen biri şöyle birleştirelim, tamam mı? Şununla da şunu birleştirelim. dört yüz altmış yedi ile de sen birleş. Yeni kutu. Sen böyle. Şimdi şuna biraz tıklayalım. Burada kutular birleşsin. Şu parkuru yapacağım. Nereden gidiliyor? Buradan mı çıkacağım? Tamam. Buradan şöyle. E, kolayını buldum ben bunun. Tamam. Aha! Kolayını buldum derken yandım. Demek ki kolayını bulmamışım. Az önce nasıl yaptım ben ya? Şuradan mı gitmiştim? Dur. Evet. Neyse, parkur yapmayacağım. Benim yerim burası mı? Yakışıklı yine resmim de var ha. Parkurlardan nefret ettim artık ya. Sen de şununla birleş. Sen de gel. Neredesin? Aa, birleşemiyoruz daha. Bunu al, bunu al. Şimdi birleşin. Sen de şununla birleş. Şununla birleş. Gel bakayım. Aha, kaldırıp attım ha. bir nokta bir K'lık yaptım. Evet. Sen de şuraya. Bunu da buraya koyduk mu? Biraz şuna tıklayalım. yetmiş beş K yaptık. Gerçi yetmiş beş K'ya bir şey yapamıyoruz. O yüzden şunları bir birleştirelim. Tamam mı? Sen de gel. Hop. yüz altı K para oldu. Bunu güncelleştirelim. Şöyle. Bunu da bununla bir nokta bir K'ya da şöyle. Çok güzel. Kutu yaptım. Üstüne düştü, gördünüz mü? Sen gel böyle. Bunu buradan bu tarafa. Şunu şöyle. bir nokta bir K. yedi yüz kırk sekiz. Şuna biraz tıklayalım. yüz kırk K paramız oldu. Yetmiyor. Şunu yükselt. Şimdilik. Bunu da böyle getir. Burada pet bölümü de mi var ya? Hmm, petler de çıkıyor. Şuna biraz tıklayalım böyle. Para gelsin. Para önemli. Ne diyor burada? Buradaki blokları açmışım. Şimdi iki yüz K'yı yükselt. Şunu da yükselt. Böyle gel. Bunları birleştir. Evet. Lan kaldırıp attı.
Sen de gel. Şimdi bu böyle. Bunu bununla birleştirdim. Sen gel böyle. Lan bırakma ya. Arada bırakıyor he. Tamam. Başka var mı? Yokmuş. Şöyle yapalım. Şununla şunu birleştirdiğim zaman bir nokta bir yapar. Bu da böyle üç K. altı K olacak şimdi. dört nokta dokuz K oldu. <laughs> Şunu şununla birleştir. Tamam. Şunu böyle birleştir. bir nokta dokuz K yaptı. iki yüz kırk bir K, beş yüz K lazım. Şundan biraz tıklayalım. Çünkü para çok önemli. Karşıda bir şeyler var, gördünüz mü? Karşıdaki adam petlerden almış. Şunu beş yüz K yapayım hemen. Şimdi bu tamam. beş yüz K'ya tıkladım. yedi yüz kırk sekizlik oldu. Şimdi şunu şununla birleştirdiğim zaman hemen şöyle sekiz K yaptık. Yeni bloğumuzu açtık. Arkadaşa bakmak istiyorum. Petleri var herifin ya. Sanki kaya taşıyor herif. Bak, yarım saatte taşıyor, gördünüz mü? <laughs> Onu onunla birleştirecek de bir saatte. <laughs> Topal mı bu ya? Bir topallık var bunda he. Arkadaş yardım edebiliyor mu? Bir bakayım. Aa, yardım edebiliyorum ha. Demek ki oyunda yardımlaşma var arkadaşlar. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Şimdi kendi bölgeme gideyim. beş yüz K olmuş. Bir sonraki bölümde petleri alalım. üç milyon lazım çünkü. Ben biraz para kasayım. İkinci bölümde petleri alıp devam edelim. Bakalım ne olacak. Bunu birleştireceğim bir şey yok ya. Hemen bunu birleştir. Bunu da böyle birleştir. bir nokta dokuz K oldu. dokuz K'ya ver. Oyunun linkini açıklamalar kısmında bulabilir. Böylelikle sizler de oynayabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.